Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Ama bu sefer başka bir oyun var. Ama geçen de böyle biliyor musunuz? Çünkü ben banlanmıştım. Kuzenim de video bekliyor herhalde. Şunu oynayalım arkadaşlar. Şimdi BRAK'ın X Story. Evet arkadaşlar. Geçenki video. Neyse. Evet, başlayalım. Başlarken siz de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada Türkler yapmış. Başlayana kadar sizi bekleyin. Evet arkadaşlar, başladı. Hemen Kids Adult. Kids Adult. Tıpçı koruyucu. Koruyucu seçtim. Ve ben ne kız gibi görünüyorum. Evet arkadaşlar. Bundan nasıl vuracağız? Nasıl vurulmuyor arkadaşlar? Bu ne? Gidiyor. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Siz bir bekler misiniz? Evet arkadaşlar. Şimdi başladık. Herkes önden gitmiş. Çünkü ben geç başladım. Hemen şunu kapatalım. Dur be arkadaşlar. Ben bir hemen şuraya gideyim. Odama gittim. Geldim. Evet. Herkes merak ediyor ne var diye o evde. Evet. Bazen dolu ya, o içeriye girin. Tamam. Can kaybediyor. Evet arkadaşlar. Gitmemiz lazım. Evet, orada bir şeymiş çarptı. Ne yapacağız? Şimdi hemen bir sopamızı alalım da. Şimdi bir şeyler olur. Tamam arkadaşlar. Evet, herkesin girmesini bekliyoruz. Direkt kaslara başlamışlar. Ben de başlayayım.
Başlıyoruz. Başladık. Ne oldu? Dur. Hadi herkes girsin. Hadi. Heh. Sonunda. Biraz oyun donuyor biliyorum. Ve ben böyle olsam şu sağdakinden korkar. Ay sağ mı ya? Soldakinden korkardım. Yani o beyazdı. Kırmızılı korkmazdım. Evet, orada ne çiçek var? Bilmiyorum. Herhalde öleceğiz ya, ondan çiçek var. Şimdi shop'tan bir şey alamayız. Birazdan da koşacağım. Ama kas daha önemli. Şimdi böyle çalışıyoruz. Bazıları da orada. Aa, su almışlar. Shop'tan. Shop'tan su almışlar. Neyse. Hadi tamam, bu bitti, koşalım. Bende ne çıkmıyor? Bende ne çıkmıyor? Neyse. Evet arkadaşlar, bayağı iyi oluyor. Evet. Arkadaşlar şimdi çıkarım zaten. 2 olursa çıkacağım. Seviye 2. Ama kas gücümüz 2 değil. Hemen onu da 2'ye getirelim. Adamın kas gücü 2 olmuş. Hemen bir mutfağa gidelim. Mutfak. Her şeyi almışlar ya. Her şeyi almışlar. Aa, çekmecelerden çıkabilir bir şeyler. Burada yok, bunda yok. Bunda yok, bunda yok. Para çıktı. Tamam, iyi. Kurabiye. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi dükkan açık, açık değil. Şimdi az sonra bot gelecek. Elma.
Arkadaşlar bir şey çıktı mı? Yok. Çıktı mı gene de ben bir bakayım. Yok. Tamam arkadaşlar. Bir tane daha çekmece var. Kurabiye. Elma. Kurabiye. Para. Attı beni arkadaşlar. Ben bir dur bir dakika. Kapıyı kim kapatmış? Heh. Beni ne oyundan attı? Bilmiyorum, siz bir bekleyin. Evet arkadaşlar, karar verdim ki saklambaç oyunu. Şimdi girsin. Ben video bitireceğim ya. Neyse ben bu videoyu YouTube atmayayım. Neyse girelim. Evet arkadaşlar. Hemencik bir hide seek. <laughs> Ona bakmayın. Evet arkadaşlar. Aranıyorlar. 1, 2, 3, 3 kişi. 4, ay şey, 4, 5, 6, yok 6. Ya. 5 kişi kalmış. Benim şarjım bitmek üzere. Ben şarj aletimi alayım. Evet arkadaşlar, şarj aletimi aldım. Burada birisi var mı? Yok herhalde ya. Herhalde. Az önce ben burada birisini mi gördüm yoksa o kaçtı mı? Bilmiyorum ya. Şunun içinde, şunun. Hadi hadi. Bunun içinde, şunun. Şunun içinde. Bunun içinde. Oh. Böyle bitmeyecek. Kaç kişi kalmış? Dur bir. 1, 2, 3. 2 kişi kalmış. 2 kişi kalmış. Geliyor, oraya geliyor. Oraya geliyor. Oraya geliyor kardeşim. He? Ne oldu? Evet arkadaşlar. Devam edelim. Ben seçeceğim. Evet ben seçiyorum.
Evet, ben haritayı seçtim. Benim Robux'um var ama çok az. Çünkü onları harcadım. Herhalde ben oyuna girmeden önce bunlar yakalandı. Bu bulan kişi. O kendine kız yapmıştır. Erkekse ben onu anlamam. <laughs> Erkekmiş. Bak arkadaşlar. Ben çok iyi taktik biliyorum. Çok iyi bir taktik biliyorum. Evet arkadaşlar. Siz izleyin. Ben bir tuvalet. Evet arkadaşlar. Daha iyi 10 dakika olmuş siz izlerken. Bakın ben şuyum. Bakın inşallah gitmez. Evet, fark etmedi. Hayır. Biz tam şuradayız. Ho, tamam be. Tamam arkadaşlar. Şimdi ne yapacak? Yani şimdi nereye şey atacak? <laughs> Yani yapışkanı. Dünyanın en güçlü yapıştırıcı. Nereye attı? Tamam, oraya attı. Ben yerinden çıkma ki. Bu saklambaç oyunu zaten. Aa, çok yakın bana. Oh. Kaçardım. Ben yerimi değiştireceğim arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Evet. Sessiz. Sessiz ol. Sessiz ol. Sessiz ol. Tamam arkadaşlar. Görmesin ki arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda bu burada. Vuramaz.
Gel oğlum.
Oraya. Arkadaşlar. Dur bir. Evet arkadaşlar, haritayı gene ben seçtim. Robux'la.